Herkese merhabalar, hayırlı günler. Arkadaşlar bugünkü videomuzda uğurlu rakamlar, uğurlu sayılarla ilgili bilgiler paylaşacağım. Uğurlu rakamlar dediğimiz zaman birçoğunuz merak ediyorsunuz. Acaba ne için lazım uğurlu rakamlar diye. Ya da uğurlu sayılar, şanslı sayılar dediğimiz zaman ben kendi sayımı ya da kendi uğurlu rakamımı, şanslı sayımı bilmiyorum diyenler var. Birçoğunuz mesela Batı inancı diyorsunuz ama ne kadar Batı inancı deseniz bile ben Türkiye'de ikamet ederek Türk toplumuna bakım ve işlemler yaptığım için Türk toplumundan şu kelimeleri çok duyuyorum. Rana Hanım bugün benim uğurlu günüm. Ya da mesela ayın işte diyelim 10'u ya da 15'i her neyse benim için uğurlu gün diye söyleyenler oluyor. Ya da bu renk benim uğurlu renkim ya da bu sayı benim uğurlu rakamım işte deyip söyleyenler oluyor. Sonuçta ne kadar Batı inancı deseniz bile insanlar kendi beyninde belli bir rakamları, belli bir mesela renkleri kendine uğurlu, uğursuz, şanslı, şanssız diye artık algılamışlar. O yüzden de Rana Hanım benim uğurlu rakamım acaba hangi rakamlar deyip çok soru soruyorsunuz. Özellikle bireysel bakım yaptığımız zaman ya da hangi gün neyi yapayım diye soranlar oluyor. Bunlarla ilgili işte daha geniş bilgi paylaşmak istiyorum. Uğurlu rakamlar dediğimiz zaman az sonraki bilgimizi sizin burç yorumlarınıza göre ya da burçlarınıza göre ben söyleyeceğim. Her burç kendi uğurlu rakamını oradan öğrenecek. Uğurlu rakam neden lazım ya da ne için lazım diye söylerseniz. Örneğin bir evde yaşıyorsun, bir ev satın aldın. Kapı numarası mesela senin için uğurlu olmayabilir. Ya da o senin uğurlu rakamın değil. Bu ev sana uğursuzluk getirebilir. Ya da birçok kişi söylüyor, ben hep mesela aldığım evlerde uğursuzluk yaşıyorum. Neden acaba deyip belki kapı numara senin için ya da bu rakam senin için uğursuz olabilir. Araba plakan mesela kendi uğurlu rakamlarından bazı sayıları o plakada kullanabilirsiniz. Telefon numaralarınızda kendi uğurlu rakamınızla uyan telefon numaraları mesela hatları kendiniz için alabilirsiniz. İş başvurularınız, olumlu güzel işleriniz ya da hayırlı bir iş yapmak için kendi uğurlu, şanslı rakamınız sayılı işte şanslı rakam ya da şanslı sayı hangi sayılarsa o günlerde mesela uğurlu, hayırlı işlerinizi yapabilirsiniz. Uğurlu rakamlar, uğurlu sayılar bunlar için lazım. Şimdi Bu videoyu az önce ben daha doğrusu çekmiştim ama ikizleri unuttuğum için tekrardan çekmek zorunda kaldık. O yüzden de tekrardan bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Şimdi uğurlu rakamını öğrenmek istiyorsan videoyu sonuna kadar dinle. Herkesin burcuna göre rakamı söylenecek. Bu rakamlar Rana Hanım benim yükselenim, o benim yükselenim bu diyenlerin dikkatine. Yükselene göre vermiyorum ben bu rakamları. Ben direkt hangi burçsan o burca göre söylüyorum. Yükselenden alakası yok. Hangi günde doğduysan o gün hangi burca aitse oradan o rakamını işte öğrenebilirsin o burçtan dolayı. Şimdi uğurlu rakamlar dediğimiz zaman öncelikle Koç burcundan başlıyoruz. Koç burcumuzun uğurlu rakamı 7, 9, 10, 19 ve sonu 9 olan tüm rakamlar. Tekrarlıyorum. Koç burcunun uğurlu rakamı 7, 9, 10, 19 ve sonu 9 olan tüm rakamlar. Tekrarlıyorum. Rana Hanım sonu 9 olan nasıl oluyor diyenler 199, 179 ya da 1019 örneğin sonunda 9 varsa senin için bu uğurlu sayı sayılıyor. Koçlar, sizin uğurlu rakamınızı söyledim. Geçiyoruz Boğa burcuna. Boğa burcunun uğurlu rakamları 6, 15, 24, 25, 75. Tekrarlıyorum. Boğa burcunun uğurlu rakamları ya da şanslı rakamları, sayıları 6, 15, 24, 25, 75. Boğa burcu bitti. İkizlere geçiyoruz. İkizlerin uğurlu rakamları 3, 7, 13, 16 ve sonu 3 olan tüm rakamlar. Tekrarlıyoruz. İkizler uğurlu rakamınız ya da uğurlu sayılarınız 3, 7, 13, 16 ve sonu 3 olan tüm rakamlar. Nasıl oluyor sonu 3 olan diyorsan 33, 43 ya da 73, 1013 fark etmez. Sonunda 3 varsa senin için uğurlu oluyor. İkizler bitti. Yengeç burcumuza geçiyoruz. Yengeç burcunun uğurlu rakamları 2, 8, 12, 26, 72. Tekrarlıyorum. Yengeç burcunun uğurlu rakamları 2, 8, 12, 26, 72. Yengeçler bitti. Aslanlara geçiyoruz. Aslanların uğurlu sayısı ya da uğurlu rakamları 1, 9, 18, 27, 81, 91. Tekrar diyorum. Aslanların uğurlu sayısı ya da uğurlu rakamları 1, 9, 18, 27, 81, 91. Aslanlar bitti. Başak Burcu'na geçiyoruz. Başak Burcu'nun uğurlu rakamları 3, 7, 16, 23, 35. Tekrar diyorum. Başak Burcu'nun uğurlu rakamları 3, 7, 16, 23, 35. Başak Burcu bitti. Teraziye geçiyoruz. Terazilerin uğurlu sayıları ya da uğurlu rakamları 5, 6, 15, 24, 25, 35. Tekrarlıyorum. Teraziler uğurlu rakamlarınız 5, 6, 15, 24, 25, 35. Teraziler bitti. Akrep'e geçiyoruz. Akreplerin uğurlu rakamı 5, 7, 14, 23, 47, 87. Akrepler tekrar diyorum. Uğurlu rakamınız 5, 7, 14, 23, 47, 87. Akrepler bitti. Yay burcuna geçiyoruz. Yayların uğurlu rakamı 4, 13, 14, 24. Tekrar diyorum. Yayların uğurlu rakamı, şanslı rakamı, sayısı 4, 13, 14, 24. Yaylar bitti. Oğlak burcuna geçiyoruz. Oğlaklar uğurlu, şanslı sayınız ya da rakamınız 3, 8, 12, 18, 28, 30. Tekrarlıyorum. 3, 8, 12, 18, 28, 30. Oğlak burcu bitti. Kovalara geçiyoruz. Kovaların uğurlu rakamı 2, 9, 11, 20, 39, 49. Tekrarlıyorum. Kovaların uğurlu rakamı ya da sayısı, şanslı sayıları 2, 9, 11, 20, 39, 49. Kovalar bitti. Geçiyoruz Balık burcuna. Balık burcunun uğurlu sayısı, rakamı ya da şanslı sayıları 1, 4, 10, 14, 19, 24, 28. Tekrarlıyorum. Balık burcunun uğurlu rakamı 1, 4, 10, 14, 19, 24, 28.
Arkadaşlar böylelikle balık da bitmiş oldu. Umarım hiç kimseyi unutmadık. Koçu söyledim, boğayı söyledim, ikizler, yengeçler, aslanlar, başak, terazi, akrep, yay, oğlak, kova, balık. Unuttuysam artık söylersiniz. Tekrar silip tekrar çekeceğiz videoyu. Sonuçta arka arkaya not aldığım için karışmış olabilir. Şimdi arkadaşlar uğurlu rakamlarınızı ev satın aldığınız zaman kapı numaranıza, bina mesela numaranız ya da araba plakalarınız, hayırlı işleriniz, telefon numaranızın mesela rakamları olarak, ondan sonra hayırlı işler yapmak istiyorsanız işte bu sayılardan içinden seçip belli bir günlerde yapabilirsiniz. Ya da bu sayılarla denk getirerek yapabilirsiniz. Uğurlu rakamlar hepinize uğur şans getirsin. Rakamlara, sayılara inanan inanır, inanmayan inanmaz. Benim işim bildiğim bilgileri sizinle paylaşmak ve bunun gibi bilgilerle mesela sizinle yolumuza devam edeceğiz. Bunun gibi bilgilerle videolar hala devam edeceğim. Ya da bildiğim bilgileri paylaşmaya devam edeceğim. Ayrıyetten benim sayfama yeni abone olanlar, yeni üye olanlar, sizden ricam Rana Hanım seninle nasıl iletişime geçeceğiz deyip yazanlar, videoları izleyin. Benim telefon numaram, asistan telefon numarası hepsi yazıyor. Ya da nasıl iletişime geçmen gerekiyor. Bunların hepsi var orada. Ben tüm videoda mesela zaman kaybedip bunu söylemek istemiyorum. Arkadaşlar anlamadığınız bir şey varsa videoyu tekrar izleyin. Az önceki saydığım sayılar tüm burçlarımıza uğur şans getirsin. Yolunuz açık olsun. Görüşmek üzere.